Evet, dairenin çevresi ve alanı ile ilgili geldik dördüncü testimize.
Evet, hemen ilk sorumuza bakalım. Çevre uzunluğu 18 pi santim olan dairenin alanı kaçtır diye soruyor. Çevre formülümüz 2 pi r'ydi. Bu 18 pi'ye eşitse arkadaşlar pi'ler gitti ve r'yi 9 olarak bulduk. Alanını istiyoruz. O zaman pi r kareden, yani r gördüğümüz yere 9 yazıyorum. Pi çarpı 9'un karesinden dairemizin alanı 81 pi'dir. Yani doğru cevabımız D seçeneği olacak. Geldik ikinci soruya. AB çap, COB açısı 60 derece, S1, S2, S3 bulundukları daire dilimlerinin alanlarına eşit olduğuna göre S1 artı S3 bölü S2 oranı kaçtır diye soruyor arkadaşlar. Şimdi hemen bulalım. S1 alanını şöyle bulabiliriz. Şurası nedir? 120 derecedir. O zaman arkadaşlar AB çapmış. Hemen diyoruz ki S1 için pi r kare çarpı alfa, yani 120 bölü 360 diyorum. Şunları sadeleştiriyorum 1 bölü 3 olarak ve S1 alanını pi r kare bölü 3 diye buluyoruz arkadaşlar. Hemen geldik S2 alanına. Bu da pi r kare çarpı kaçtır arkadaşlar? 60 bölü 360'tır. Yani sadeleştirirsek 1 bölü 6'dır. Dolayısıyla pi r kare bölü 6 olur. Son olarak S3 alanına geliyorum. Pi r kare yarım çember olduğu için bölü 2'dir diyorum arkadaşlar. Şimdi S1 artı S3 yani pi r kare bölü 2 artı pi r kare bölü 3 bölü S2 yani pi r kare bölü 6 diyeceğiz. Pi r kare bölü 6. Şimdi şunun paydasını 3 ile şunun paydasını 2 ile genişletirsem burası 5 pi r kare bölü 6 olur. Birinciyi aynen yazdım. İkinciyi ters çevirdim. Çarptım. Pi r kareler gitti. Şu 6'lar da gitti. Bu oranı 5 olarak bulduk. Yani doğru cevabımız D seçeneğidir diyoruz. Üçüncü sorumuza bakalım. Yukarıdaki şekilde 8 eşit parçaya bölünmüş AK üzerinde çapları olan yarım daireler verilmiştir. AC, CE'ye eşitmiş. Yani o zaman ben şuraya A, A, işte bu da CE'ye eşitse o zaman arkadaşlar şu CD uzunluğuna da A, CD uzunluğuna da A derim. BE uzunluğuna da A derim. Daha sonra bu da EG eşitse şuralarda A, bu da GK eşitse o zaman şuralarda AA'dır diyoruz arkadaşlar. Şurası görünmedi, bir daha yazalım. Şurası A, A, A ve A'dır diyebiliriz. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Demiş ki ve bunlar 10'ar santimmiş. O zaman biz artık buraya A, A değil direkt 5, 5, 5 de yazabilir miyiz? Evet, yazabiliriz çünkü belli. O zaman ben şuralara diyorum ki 5, 5, 5, 5. Şu şeklin üzerinde de siyahla yazalım. 5, 5 olarak yazıyorum. Peki şimdi soru bizden ne istiyormuş bakalım. Soru bizden diyor ki boyalı olan bölgelerin alanları toplamı kaç santimetre karedir diye soruyor arkadaşlar. Öncelikle baktığımızda şu aşağıdaki boyalı bölgenin alanını nasıl bulacağım? Büyük yarım çemberin alanından şu beyaz yarım çemberin alanını çıkartırsak sadece şurayı ne yapmış oluruz arkadaşlar? Şuraya kadar olan kısmı bulmuş oluruz. O zaman hemen yapalım. Orada AE çaplı bir yarım çember bulunmakta. AE kaçtır arkadaşlar? AE gördüğünüz üzere 20 santimetredir. O zaman AE çaplı çemberin yarıçapı kaçtır arkadaşlar? 10'dur. Bu durumda bunun alanı pi r kareden, yani pi çarpı 10'un karesi ama yarım çember olduğu için bölü 2 diyeceğiz. Burası 100 pi bölü 2'den 50 pi olarak bulduk. Şimdi şu beyaz bölgenin alanını bulalım arkadaşlar. Bunun yarıçapı 5. Dolayısıyla pi çarpı 5'in karesi bölü 2 diyorum. Çünkü bu da yarım çember. Yani 25 pi bölü 2 gelir. Aynı şekilde burada da var. Doğru mu arkadaşlar? Yine bunun büyük yarım çemberi 50 pi'dir. 50 pi'den 25 pi bölü 2'yi çıkartacağız ve aynı şekilde şurayı bulmuş olacağız. Şimdi 50 pi'den 25 pi bölü 2 çıkarsa, eğer şurayı da 2 ile genişletecek olursak burası 100 pi yapar. 100 pi eksi 25 pi bölü 2'den 75 pi bölü 2 olarak ne yapmış oluruz arkadaşlar? Bulmuş oluruz. Şurası da 75 pi bölü 2. Siyahla taradığım bölgede 75 pi bölü 2 o zaman. Şurası da 75 pi bölü 2. 75 pi bölü 2 ile 75 pi bölü 2'yi toplarsak da kaç yapar arkadaşlar? 75 pi yapar. Peki devam edelim. Şimdi şu tepedeki iki turuncu yarım alanı hesaplayalım. Bunların yarıçapı 5. Az önce zaten şurada şunun yani tam tersi dönmüş halini görebilirsiniz. Kaçtı? Burayı 25 pi bölü 2 olarak bulduk. Şurası da o zaman 25 pi bölü 2 arkadaşlar. Burası da 25 pi bölü 2. İkisinin toplamı 25 pi'dir. O zaman bu boyalı bölgenin alanı toplamda 100 pi olacak diyoruz. Geldik dördüncü sorumuza. ABCD dikdörtgen. BC 8'miş. BC 8 ise AD de 8. O zaman bu çemberin yarıçapı 4'er santimdir. E, teğet değme noktasıdır. Boyalı bölgenin alanları toplamı kaçtır diye soruyor arkadaşlar. Dikdörtgenin alanından şuradaki yarım çemberin alanını çıkartırsak mavi boyalı bölgenin alanını buluruz. Peki dikdörtgenin kısa kenarı kaç santimdir? Bakalım. O'dan E'ye uzatırsam bu çemberimizin yarıçapı olur. Çemberin yarıçapı 4 ise burası da 4'tür. O zaman dikdörtgenin kısa kenarı da 4'tür. Bu durumda arkadaşlar dikdörtgenimizin alanı 4 çarpı 8'den 32'dir diyoruz. Var mı bir sıkıntı buraya kadar? Yok. Peki yarım çemberimizin alanını bulalım. Pi r kare yani pi çarpı 4'ün karesi bölü 2 yapacağım. Neden? Çünkü yarım çember. Dolayısıyla 16 pi bölü 2'den burayı 8 pi olarak bulmuş olurum. Dikdörtgenin alanından yani 32'den yarım dairenin alanını çıkarttığımızda da mavi boyalı bölgenin alanını buluruz. Dolayısıyla doğru cevabımız D seçeneği olacak diyoruz. Geldik 5. soruya. AB 6, BAC açısı 50 derece. A merkezli daire diliminin alanını istiyor arkadaşlar. Nasıl bulacağım? Pi r kare yani r'miz 6'nın karesi çarpı alfa bölü 360 yani 50 bölü 360 diyorum. Sıfırlar gitti. 6'nın karesi 36. Bu 36 ile sadeleşti ve bu daire diliminin alanını 5 pi olarak bulmuş olduk. Doğru cevabımız A seçeneği diyoruz. Geldik 6. soruya. AOB açısı 90 derece, CH 4 santim, HD 9 santim, O merkezli çember yayı CD ve CD'yi H noktasında teğet olduğuna göre daire diliminin alanını istiyor arkadaşlar. Şimdi teğet merkezden teğet değme noktasına indirilen doğru parçası neydi? Dikti. Şu anda gördüğünüz üzere dikten dikilmiş. Dolayısıyla Öklit teoremi geliyor aklıma hemen.
OH çemberimizin yarıçapı oldu. O zaman bu yarıçapın karesi yani R kare indiği kenarı parçaladığı kenar uzunluklarının çarpımına eşittir. Dolayısıyla R kare 36 ise R kaçtır? 6'dır. Benden bu daire diliminin alanını istiyor arkadaşlar. Bu çeyrek çember. Dolayısıyla pi çarpı 6'nın karesini 4'e böleceğiz. Burası 36 pi bölü 4 yapar. Bu da 9 pi'ye eşittir. Yani doğru cevabımız C seçeneği olacak diyoruz. Evet, geldik 7. soruya. AB uzunluğu 6 kök 2'ymiş. AOB açısı 90 dereceymiş. Şimdi buraya 6 kök 2 yazıyorum. AOB açısı 90 derece. AB yayının uzunluğunu istiyor arkadaşlar. Şimdi baktığımızda bu çeyrek çemberse o zaman şurası yarıçapsa, yani OA yarıçapsa OB de yarıçap. O zaman bu nedir? 45 45 90 üçgenidir. Peki 45 45 90 üçgeninde arkadaşlar ne diyorduk? Dik kenarlardan birinin kök 2 katı hipotenüse eşitti. O zaman bizim yarıçapımız kaç olacak arkadaşlar? 6 olsun ki kök 2 katı 6 kök 2 eşit olsun. Şimdi yarıçapı 6 olarak bulduğumuza göre dairemizin yayın uzunluğunu istiyor. O zaman çevresinden hesaplayacağız. Yani 2pi çarpı r yani 6 çarpı, hatta çarpı dememize gerek yok. Çeyrek çember olduğu için direkt 4'e bölebiliriz. Buradan 12 pi bölü 4'ten de 3 pi olarak sonucumuza ulaşıyoruz. Doğru cevabımız B seçeneği olacak. Geldik 8. soruya. AB AC'ye diktir. AB arkadaşlar 6 santimetreymiş. Şu AB 6 santimetre. AC 8 santimetre. Dairenin alanı kaç santimetre karedir diye soruyor. O zaman burası 10'dur. Peki burası dik olduğuna göre BC çaptır. Neden? Çünkü çapı gören çevre açı dikti. O zaman şuralara 5 5 kaldı diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Buna göre dairenin alanını istiyor. Pi r kareden yani pi çarpı 5'in karesinden dairenin alanını 25 pi olarak ne yapmış oluruz? Bulmuş oluruz. Yani doğru cevabımız C seçeneğidir arkadaşlar. Geldik 9. sorumuza. O merkezli yarım dairede S1 ve S2 bulundukları bölgelerin alanlarını göstermek üzere S1 bölü S2 kaçtır diye soruyor arkadaşlar. Bakalım. Şimdi burası 144 derece ise buraya kaç derece kalır? 180'den 144'ü çıkararak bulabiliriz. Bu durumda arkadaşlar buraya 36 derece kalır. Yani S1'in alanını bulurken pi r kare çarpı 36 bölü 360 yapabiliriz. AO yarıçap yani R ise OB de yine R'dir diyoruz. S2 kaç arkadaşlar? S2 ise pi r kare çarpı 144 bölü 360 diyeceğiz. Peki şuradaki sadeleştirmelerimizi yapacak olursak şuradan 1 bölü 10 gelir. Bunları da 12 ile sadeleştirirsek eğer 12'ye böldüm. Burası 12. Burayı 12'ye böldüm. 30 gelir. Hatta 6 ile de sadeleştirebiliriz. 6'ya böldüm 2, 6'ya böldüm 5. Bu durumda S1 ne geldi arkadaşlar? Pi r kare bölü 10 geldi. Pi r kare bölü 10. S2 kaç geldi? 2 pi r kare bölü 5 geldi. 2 pi r kare bölü 5 oldu. S1 bölü S2 yaparken birinci kesrimizi aynen yazıyorum. İkinciyi ters çevirip çarpıyorum. Bu durumda arkadaşlar pi r kareler sadeleşecek. 5 ile 10'u sadeleştirdim. Burada 1, burada 2 kaldı. O zaman doğru cevabımız 1 bölü 4'tür. Yani B seçeneğidir diyoruz.
10. sorumuza bakalım. Şekilde A ve B merkezli çemberler O noktasında birbirine, K ve L noktalarında ise O merkezli çemberlere teğettir. Eş çemberlerin yarıçap uzunluğu 2 cm olduğuna göre boyalı bölgelerin alanları toplamı kaç santimetre karedir diye soruyor arkadaşlar. Şimdi bu çemberlerin yarıçapı kaçmış? 2 santimetreymiş arkadaşlar. Dolayısıyla A'dan O'ya kadar olan kısım 2 ise aynı şekilde O'dan B'ye kadar olan kısım da 2'dir. Peki hatta şunları uzatacak olursak şu KA da yarıçap, aynı şekilde BL de yarıçap. Dolayısıyla bunlar da nedir? 2'dir. O zaman O merkezli büyük çemberimizin yarıçapı kaç olur arkadaşlar? 4 santimetre olur diyoruz. O merkezli büyük çemberimizin yarıçapı 4. Benden boyalı bölgelerin alanlarının toplamını istiyor arkadaşlar. Önce büyük çemberimizin alanı yani pi çarpı 4'ün karesinden 16 pi'dir. Sonra beyaz dairelerimizin alanına bakalım. Pi çarpı 2'nin karesi yani 4 pi'dir. Ama bundan 2 tane olduğu için yani 2 tane beyaz daire olduğu için 8 pi gelir. Büyük dairemizin alanından 2 küçük dairenin alanı çıkarırsak boyalı bölgelerin alanı 8 pi olarak bulunmuş olur. Doğru cevabımız C'dir. Geldik 11. soruya. Birim kareli yüzeyde A, B, C, D merkezli çember yaylarının oluşturduğu şeklin çevresi kaç santimetre karedir diye soruyor arkadaşlar. Bakalım. Şimdi eğer A bir merkez ise bu nasıl bir çember oluşturacak? Çeyrek çember. C yarım çember oluşturur. D merkezi de yarım çember oluşturur. B merkezi de yarım çember oluşturur. O zaman A merkezli çeyrek çemberin yarıçapı 2. Dolayısıyla arkadaşlar bunun çevresi kaçtır? 2pi çarpı 2'dir. Fakat çeyrek olduğu için 4'e böleceğiz ve buradan çevresi pi gelecek. Devam ediyorum. B merkezliye bakalım arkadaşlar. Yarıçapı 2'dir. 2pi çarpı 2 fakat yarım çember olduğu için 2'ye böleceğiz. Buradan 2pi gelecek. Bu A merkezli, bu B merkezli. C merkezli çemberimize bakalım. 2pi yarıçapım 1, yarım çember olduğu için 2'ye böldüm. Pi geldi. D merkezli çemberimize bakalım. 2pi yarıçapı 1, yarım çember olduğu için 2'ye böldüm. Pi geldi. Dolayısıyla bunların toplamı pi artı 2pi 3pi, pi daha 4pi, pi daha 5pi yani B seçeneğidir diyoruz. Geldik 12. sorumuza. Birim kareli yüzeyde A ve B merkezli çember yaylarının oluşturduğu boyalı bölgenin alanı kaç santimetre karedir diye soruyor arkadaşlar. Şimdi burada eğer şurayı bölecek olursak A merkezli çemberimiz çeyrek çember, B merkezli çemberimiz yarım çember olur. A merkezli çeyrek çemberimizin yarıçapı 4. Dolayısıyla pi çarpı 4'ün karesi çeyrek olduğu için 4'e bölerim. 16 pi bölü 4'ten 4 pi olarak bulunmuş olur. B merkezli yarım çember ise pi çarpı yarıçapı 2 olduğu için 2'nin karesi, yarım çember olduğu için 2'ye bölerim. Buradan da 4pi'yi 2'ye böldüğümüzde 2pi olarak bulunmuş olunur. Boyalı bölgenin alanını istiyor. 4pi artı 2pi'den 6pi'dir diyoruz ve böylelikle testimizin sonuna gelmiş oluyoruz arkadaşlar.